Ne yaptın? Eslem. Eslem tam eğil. Ne oldu? Neredeyiz biz?
Tabii ki de.
Eslem bu halin ne ya? Ha? Bu halin ne? Hep ıslandın ama. Üşüyeceksin Eslem. Aa, üşüyeceksin anneciğim. Eslem. Üşüyeceksin, ıslandın hep.
Bir şey olmaz.
Ha? Ay bakar mısın hepsi böyle ya. Eslem. Bunların hali ne? Hep ıslanmış. Pantolonun hep ıslandı ama.
Arkadaşlar burası çok sıcak. Çocukların hepsine bakar mısınız? Hepsi ıslanmış. İkra da girmek istiyor ama. Eslem, İkra da girmek istiyor. Böyle yavaş yavaş sular gidip geliyor arkadaşlar. Böyle Pendik sahildeyiz arkadaşlar. Eslem'in haline bakar mısınız ya? Bilseydi Eslem elbise getirirdim. Eslem bilseydim elbise getirirdim. Ne oldu? <laughs> Tuttu sular. Aha. İkra da girmek istiyor Eslem seni görünce. İkra, İkra. Ne yapmak istiyorsun anne? Ha? Sen de mi girmek istiyorsun? Sular bir gidip bir geliyor arkadaşlar. Bak.
Arkadaşlar durun bekleyin. Durun sular açılsın.
Çok eğlenceli değil mi Eslem? Islandı arkadaşlar, ne yapalım artık, ıslandığı kadar ıslansın diyoruz. Bıraktım artık. Ama İkra ıslanmasın. İkra ıslanırsa ne yaparız? Elbise de yok.
İnşallah
Ne yapıyorsun öyle Eslem? Havuza mı atlamayı düşünüyorsun? Burnunu tutuyor bir de ya. Burnunu tutuyor bir de ya. <laughs> Arkadaşlar bakar mısınız? Her yerden su fışkırıyor. Bütün çocuklar sevinerek giriyor böyle Eslem gibi. Eslem burayı gördü, çok mutlu oldu. Evet. İkra. Eslem. İkra sana nasıl bakıyor bakar mısın? Ne yapıyor abla? Abla ne yapıyor? Ne yapıyor abla? Zıplıyor. Eslem'in bütün elbiseleri ıslandı arkadaşlar. Şuraya bakar mısınız ya?
Ne yapıyor abla? Abla ne yapıyor?
Dur.
Yuy. Hayır sen gitme, sen gitme. Gel bakalım. Huu, gel ıslandık. <laughs> Eslem, eve yürüyerek geleceksin sen. Tamam mı? Biz arabayla gideceğiz, sen yürüyerek geleceksin. Eslem, Eslem.
Ne?
Gel arkadaşlara bir şey demek ister misin? Gel bakalım.
Arkadaşlar kanalıma abone
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
olmayı
Ay! Hoşçakalın de bakalım. Hoşçakalın. Nereye gitti abla? Eslem gel bakalım. Eslem kayboldu arkadaşlar suyun içinde.